Doğru parçasını belirli oranda bölme. BC eşittir 3AC. AC'ye T dersek BC 3T olacak. AC T birim, BC 3T birim. Şimdi eksi 3'ten 0'a 3 birim artmış. T'de 3 birim artarsa 3T'de 9 artacak. O zaman 0'a 9 eklersek x 9 olacak. Aynı şekilde 1'den 2'ye y'lere bakıyoruz. 1'den 2'ye 1 birim artmış. T'de 1 birim artarsa 3T'de 3 birim artacak. 2'yi 3 birim artırırsak da y'miz 5 olacak. Yani B noktamız 9'a 5 oldu. Bu şekilde oran orantı kullanarak rahatlıkla bu tür soruları çözebiliriz. Şimdi örnek 1. A noktası eksi 3'e 7 ve B noktası 1'e eksi 1 olmak üzere C elemanıdır AB. Bu şu demek, C noktası AB doğru parçasının içinde bir nokta. Şimdi şöyle bir AB doğru parçası çizelim. AB olsun. A noktasının koordinatları eksi 3'e 7. B noktasının koordinatları 1'e eksi 1. Şimdi C noktasını da şu orandan yararlanarak AB'nin ortasında bir yere yerleştirelim. Şimdi AC'ye 1 birim, BC'ye 3 birim uzaklığında olacak. Şimdi diyelim ki C noktası şurada olsun. C noktası AC 1 birim yani T diyelim 1T. BC de 3T olacak. Burası da 3 birim 3T. Şimdi C noktasının koordinatlarını bulalım. Eksi 3'ten 1'e 4 birim artmış. 4T'de 4 birim artar ise 1T'de 1 birim artar. O zaman eksi 3'ü 1 birim artırırsak burası eksi 2 olur. 7'den eksi 1'e 8 birim azalmış. 4T'de 8 birim azalırsa 1T'de 2 birim azalır. 7'den 2 azalırsa burası 5 olur. Yani C noktasının koordinatları eksi 2'ye 5 olur. Devam edelim. Örnek 2. C elemanı değildir AB diyor. Bu şu demek, C noktası AB doğru parçasının içinde değil, dışında bir noktada. Şimdi A noktasını ve B noktasını içeren bir doğru parçası çizelim. AB doğru parçası. Şurası A olsun, burası B olsun. Bunları rastgele çiziyoruz. Burası eksi 3'e 7, B noktası da 1'e eksi 1 olsun. Şimdi C noktasını AB'nin içinde almayacağım. Dışında bir yerde alacağım. Peki burada mı olacak?
Bu tarafta mı olacak? Buna nasıl karar vereceğiz? Buradaki orandan yararlanacağız. Şimdi AC bölü BC 1 bölü 3'müş. Yani AC'ye T birim dersem BC'ye 3T diyeceğim. Şimdi demek ki BC 3T olduğu için daha uzak olacak. Bu A'ya daha yakın bir noktada olacak. C noktası. Şurası 1 birim yani 1T. BC'nin tamamı da 3T. O zaman buraya 2T kalıyor. Şimdi C noktasının koordinatlarını bulalım. Baktığımızda 1'den eksi 3'e 4 birim azalmış. 2T'de 4 birim azalmış. Demek ki 1T'de 2 birim azalacak. Eksi 3 2 birim azalırsa eksi 5 olur. X'i bulduk. Aynı şekilde Y'yi bulalım. Eksi 1'den 7'ye 8 birim artmış. 2T'de 8 birim artarsa 1T'de 4 birim artar. O zaman 7'yi 4 birim artırırsak 11 olur. C noktasının koordinatları da eksi 5'e 11 olur. Örnek 3. ABC üçgeninde G ağırlık merkezi olduğuna göre G'nin koordinatları nedir? Ağırlık merkezinin şu özelliğini hatırlayalım. Ağırlık merkezi kenara 1 birimdir, köşeye 2 birimdir. Şimdi 4'ten eksi 2'ye baktığımızda 6 birim azalmış. 3T'de 6 azalmış. 3T'de 6 azalırsa 1T'de 2 azalır. 2T'de 4 azalır. O zaman diyeceğiz ki burası 4 azalacak, yani 0 olacak. X'i bu şekilde bulduk. Aynı şekilde Y'yi bulalım. 13'ten 1'e 3T'de 12 azalmış. 3T'de 12 azalırsa 1T'de 4 azalır, 2T'de 8 azalır. O zaman bu 13'te 8 azalacak. 13'ten 8 çıkartırsak 5 kalır. G noktasının koordinatları 0'a 5 olur.